Herkese merhabalar. Bu videomuzda torakal ekspansiyon egzersizlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle unilateral bazal ekspansiyon egzersizlerimize başlayalım. Burada hastamızı oturma pozisyonuna aldık. Şimdi ben burada hastamda sağ taraf için göstereyim. Yani sağ unilateral bazal ekspansiyon egzersizini göstereyim. Ben burada elimi, elimi yani avucumun içini hastamın yedi sekiz dokuzuncu kostalarına yani mid aksiller seviyeye yerleştiriyorum bu şekilde. Şimdi hastamdan öncelikle nefesini vermesini istiyorum. Hasta nefesini verirken ben bir basınç uygulayabilirim akciğerindeki havalar çıkması için. Şimdi hastamdan elimin olduğu bölgeye doğru nefes almasını istiyorum. Burnumuzdan alalım, şişirelim, şişirelim. Şimdi yavaşça verelim nefesimizi ağzımızdan, dudaklarımızı büzerek. Bu şekilde çalıştırıyoruz. Tekrar yapalım. Burnumuzu alalım. Şişirdi hastam elimin altını. Şimdi verelim nefesimizi. Bu şekilde basınçla uygulayarak bütün havayı çıkartabiliriz. Şimdi de hastamız bu egzersizi öğrendiği için kendisi yapsın bakalım. Şimdi hastam ya karşı taraftaki elini buraya koyarak yapabilir egzersizimizi ya da aynı taraftaki elini bu şekilde koyarak yapabilir. Öncelikle diğer türlüsünü yaptıralım. Elimizi koyalım buraya. Şimdi öncelikle nefesimizi verelim. Verirken bastıralım. Ver nefesini. Şimdi nefesimizi alalım elinin olduğu yere doğru. Al nefesini, al, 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 al. Ver şimdi nefesini. Ver, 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 ver. Bu şekilde kendisi de egzersiz çalışabilir. Bu elimizle de yapalım şimdi. Bunu koyuyoruz buraya, aynı bölgeye. Şimdi nefesimizi verelim öncelikle. Bastıralım, hava çıksın. Şimdi alalım elimizin olduğu bölgeye doğru nefesimizi. Şimdi verelim nefesimizi. Bu şekilde egzersizimizi hastamız kendisi de çalışabilir. Bilateral bazal ekspansiyon egzersizlerimizi devam edelim. Burada hastamızı yine oturma pozisyonuna aldık. Şimdi ben burada bu sefer iki elimi de koyarak yapacağım yani. Aynı bölgeye az önce yaptığımız gibi yedi sekiz dokuzuncu kostaların aynı bölgesine koydum ellerimi. Şimdi hastamdan yine nefesini vermesini istiyorum. Akciğerlerdeki havayı boşalttık. Şimdi nefesimizi alalım burnumuzdan. Ellerimin altını şişir şişir. Al nefesini, al al al. Şimdi ver nefesini dudaklarını büzerek. Ver şimdi, ver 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 ver.
Şimdi tekrar alalım nefesimizi. Şişir de hastam buraları. Ver şimdi nefesini. Ver, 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 ver. Bu şekilde bu egzersizimizi çalıştırabiliriz. Şimdi de apikal ekspansiyon egzersizlerinden bahsedelim. Burada hastamızı yine oturma pozisyonuna aldık. Ben bu sefer ellerimi, parmaklarımın uçlarını yani hastamın klavikulalarının altına yerleştiriyorum. Şimdi burada hastamdan yine nefesini vermesini istiyorum. Verelim nefesimizi ağzımızdan. Şimdi burnumuzdan derin bir nefes alalım. Al, ellerimin altını şişir. Şişir bu bölgeleri. Tut biraz şimdi burada. Ver şimdi nefesini. Ver, ver, ver. Dudaklarını büzerek ver bakalım. Tekrar yapalım. Al nefesini. Ver şimdi. Ver, ver, ver. Bu şekilde hastamıza solunum egzersizimizi çalıştırabiliriz. Şimdi de üst lateral ekspansiyon egzersizimizi devam edelim. Burada hastamızı yine oturma pozisyonuna aldık. Ben burada hastamın sağ tarafı için yapayım. Yani sağ üst lateral ekspansiyon egzersizimizi yapacağız burada. Bunun için avucumu bu sefer aksillada biraz altına yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi hastamdan öncelikle nefesini vermesini istiyorum. Ben burada hafif bir basınç uyguluyorum. Akciğerlerdeki havanın boşalması için. Şimdi derin bir nefes alın burnumuzdan. Şişelim elimizin altını. Şişir bakalım. Şişir, şişir, şişir. Ver şimdi nefesini dudaklarını büzerek. Ver, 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 ver. Şimdi tekrar şişirelim. Tekrar, tekrar. Al nefesini. Al, al, al. Verelim şimdi nefesimizi. Ver, ver, ver nefesini. Hastamız biraz ilerledikten sonra durumu iyiye gidiyorsa ben bu sefer hasta nefes alırken de bir direnç uygulayabilirim burada. Şimdi hasta nefesini alıyor. Al nefesini burnundan. Ben hafif bir direnç uyguluyorum. Şimdi ver nefesini. Ver, ver nefesini şimdi bakalım. Ver bakalım. Tekrar basınç uygulayarak burada hastamın akciğerlerindeki havayı tamamen boşaltıyorum. Bu şekilde egzersizimizi yapıyoruz. Posterior bazal ekspansiyon egzersizlerimizi devam edelim. Burada hastamızı yine oturma pozisyonuna aldık. Ben bu sefer hastamın arkasına geçiyorum. Posterior olduğu için. Şimdi burada elimi alt kostaların posterior bölümüne yerleştiriyorum. Şimdi hastamdan nefesini vermesini istiyorum. Ver nefesini öncelikle. Burada basınç uyguluyorum. Şimdi hastamdan derin bir nefes almasını istiyorum. Elimin olduğu bölgeyi şişir, şişir bakalım. Al nefesini, al, al, al.
Ver şimdi nefesini. Ver şimdi. Ver, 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 ver. Tekrar alalım nefesimizi. Al nefesini, şişir bölgeyi. Şimdi ver nefesini. Ver, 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 ver. Eğer ki hastamızın durumu yine ilerlediyse, yani durumu iyiye gidiyorsa, ben burada hastama nefesini alırken direnç uygulayabilirim hafif bir şekilde. Şimdi nefesimizi alalım. Direnç uyguluyorum yavaşça. Verelim şimdi nefesimizi. Verelim, verelim, verelim. Bu şekilde egzersizimizi yapabiliriz.